Merhaba arkadaşlar, bugünkü sunucu tanıtım videomuza hoş geldiniz beyler. Bugün Free Roam tanıtacağız. Ee, bu ilk de olabilir. Ee, daha önce Free Roam tanıttık mı hatırlamıyorum. Hazar Gaming'deyiz. Yanımda kurucu Fatih var. Ee, Fatih hoş geldin.
Merhabalar. Hoş buldum. Siz de hoş geldiniz.
Ee, hoş bulduk. Ee, Ayrıca Umut var beyler.
Hoş bulduk.
Ee, şimdi
Beni sayma zaten, ben artık şey oldum hep.
evet, zaten başta söylemedim fark ettiysen. <laughs> Şimdi beyler e, güzel bir sunucudayız.
Fark ettim fark ettim.
Free Roam bir sunucudayız. E, o yüzden sıkıcı bir video olmayacak. Videoya geçmeden önce size yılbaşına özel çekiliş yapıyormuş arkadaşlar. E, çekiliş hakkında bütün bilgileri Fatih verecek. Yılbaşına özel, bunu kaçırmayın ve cidden hatta ben de katılabilirim. Çünkü cidden e, Umut sen de isteyeceğin bir şey var. E, Spo- Spotify falan varmış.
Ne kanka?
Yan, değil mi Fatih?
Şöyle e, çekilişimizde öncelikle admin, baş admin çekilişi var.
Evet.
Ayrıyetten beş beş kazanana da e, Spotify var. E, yani toplam yedi kazananımız olacak yılbaşında.
Ve
Peki kaç liralık bir şey oluyor bu? Kaç liraya değer oluyor? Hani adminlikler, Spotify'lar falan toplamda kaç paraya mal oluyor bunlar?
Kaç lira? Şöyle bir yetki. Şimdi bizim normalde admin otuz ve baş adminimiz kırk.
Tamam.
Yani bu, bu ikisi yetmiş lira yapıyor zaten.
yetmiş lira.
Spotify'da e, bizim diğer bir kurucu arkadaşımız aldı. E, onu sormadım kendisine. Hiçbir fikrim yok. O yüzden tahmin veremeyeceğim. Ama yetki fiyatları olarak yetmiş liralık bir çekiliş gibi düşünün.
Anladım. Güzel.
şimdi e, beyler e, evet Fatih.
Yani
Yani ne zaman çekiliş açıklanıyor? Bugün saat kaça kaçta açıklanıyoruz? Yani onlara bilgilerini verirsen bize güzel olur.
e, biz saat sekiz ya da sekiz buçuk gibi çekiliş yapmayı düşünüyoruz akşam.
Evet.
E, zaten hemen e, botumuz var. Açıklayacak zaten. E, açıklandığı anda zaten bize hediyeleri vereceğiz. Çekiliş kazananına vereceğiz.
Anladım. Şimdi beyler e, evet bugün içerisinde beyler bunu unutmayın.
Bugün içerisinde.
E, yapmanız gereken şey e, arkadaşların yani Hazar Gaming'in açıklama kısmında bulunan Discord adresine gitmeniz ve bizim Discord adresimize gelmeniz abi. Bu kadar. Yani gidin e, şu fotoğrafı beğenin, yorum atın demiyoruz. Sadece iki Discord adresine gidiyorsunuz. Hazar Gaming'e gidiyorsunuz. Çünkü su-, e, orada açıklanacak. E, bugün açıklanacak. E, bence kaçırmayın. Çok güzel şeyler var. Ben böyle yavaştan ara-, arabaları gösterdim. E, birazdan skinlere geçeceğim. Skinlerden sonra, karakterlerden sonra tıklayamam, hemen tıkladım. Karakterleri göstereceğim. Karakterlerden sonra birkaç tane sistem varmış. E, Fatih onları gösterecek. Bir de beyler Free Roam sunucusu ama, e, arkadaşlar bu konuda iddialı anladığım kadarıyla. Burada beyler rolde dönüyor. Yani rol yapan birçok arkadaşımız da mevcut. Skinleri şöyle göstereceğim abi. Mesela şu çok hoşuma gitti. Nerede o?
Ha bak bu mesela çok hoşuma gitti. Şimdi kadın karakter, evet evet, kadın karakterlerimiz de var ve e, normalde bazı sunucularda bir iki tane ka- kadın karakter oluyor.
Değil mi? G T A beş tarzı biraz daha.
Bunda yedi tane birden fazla e, karakter var beyler. Şimdi e, yavaştan Fatih başlayalım o zaman.
Daha da güncelleme yapacağım aslında.
Anladım.
Karakter konusunda bir de araç konusunda güncelleme yapacağım yine ilerleyen zamanda.
Anladım. Şimdi Fatih, yavaştan hangi sistemler var gösterelim.
Evet. Şimdi e, al bir araç.
Alıyorum, bekle. Bu arada beyler sunucu I P'si, ismi, her şeyi açıklama kısmında var. Bilginiz olsun. B M W E otuz aldım.
Şimdi sana bir e, sinyal sistemini göstereyim istiyorsan.
Bir dakika. Ş- şarkıyı kapatacağım bir dakika.
E,
Kapattım, evet.
şimdi yumuşak G'den sol sinyal, e, Ü harfinden sağ sinyal, virgüle basarak da dörtlüleri yakabilirsin.
Virgül.
Virgül, evet.
Evet.
Bak izlersen ön tarafta, arka tarafta her aracın da farklı yerlerinde sinyal sistemi var zaten.
Beyler şöyle söyleyeyim, e, eskisi gibi artık sinyal kalmadı. Umut hatırlıyor musun ilk firma başladığımızda?
Evet evet.
Arabanın dışında yanıp sönüyordu. Beyler sinyaller artık e, oturmuş yani.
Hmm.
Zınk oturmuş ha, bak görüyor musunuz? Dörtler şu anda yanıyor. Ee, onun dışında devam etmeden önce slash car e, yazarak car modunu açıp car modunu kapatabiliyorsunuz. Sunucuda car modu aktif. Bunu da unutmayın. Evet Fatih, devam edelim.
E, plaka sistemi de var.
Evet.
E, plaka sistemi F birde giriyorsun. E, görürsün araç oluşturunun alt, araba oluşturunun altında. Hemen plaka sistemi de var.
Evet, tıkladım plakaya.
Şimdi plaka sisteminde aşağıda özel plaka da var. Ya bizim e, hazırlanmış olan özel plaka da var. Yukarıda da sen istediğin plakayı da girebilirsin. O tamamıyla oyuncunun kendi isteğine bağlı.
Anladım. Mesela last atmaca yazıyorum. Plaka yap diyorum. Masum nerede abi? Heh tamam, burada. Masumu kaybettim bir ara. Beyler gördüğünüz gibi özel plakamızı da yaptık. Last atmaca plakasını yaptık. Gördüğünüz gibi güzel oldu. Oturdu bile. Cidden bunlar emek abi. Biz de çünkü uğraştık. Bunları yapmak için bütün hepsiyle teker teker uğraşman gerekiyor. Ee, plaka sistemi var.
Evet.
Ee, sistemlerle dolu, hani boşuna demedim. Sunucuda rol de dönüyor yani. Arkadaşlar iddialı bir konuda hem firma hem rolü bir arada yapmışlar. Ee, evet devam edelim Fatih başka sistemlerle hem araba sürerken.
E, tuning sistemi var, korna sistemi var, teker sistemi var.
Bir de Exhaust Turbo en güzel onlar Kaan.
E, istersen egzoz
Umut bir egzoz
Onları göster.
turbo sistemi de var.
patlasana Umut şu an. Duyuyorum seni şu an. Bak.
Bak arkadaşlar.
Bak önce kanka sadece turbo yaz. Önce sadece turbo yaz.
Chat gizli kanka bende.
Tamam aç chat'i. Slash turbo yaz kanka.
Bekle, chat'i açtım. Beyler chat bu arada en son yazılı oynadığımız için ee, yazılı oynadığımız chat şu an kocaman gözüküyor Umut. Turbo.
Sa- slash turbo yaz aynen.
Turbo takılmıştır dedi arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Şimdi bir sür, sür kanka. Bak gördün mü? Pıs, pıs. Şimdi slash exhaust yaz kanka.
Evet yani şu an oyun oyunun sesleri bende kısık olduğu için duyulmuyor ama Umut yanıma gel. Bir gaz şey yap. Devamlı bas. Lan öyle değil ha.
Kanka hareket etmem lazım. Hareket etmem lazım.
Hayır hayır neyse tamam anladım.
Şey yapabilirsin.
Ne diyorsun anlamadım ki.
Spe- space tuşuna basılı kal. Ee, şey W S'yi de aynı anda bas. Hani araç olduğun yerde sıkıştır araca. Anladın?
Ha bak geliyor şu an. Güzel. Yani beyler sesi full açmıyorum ki diğer türlü ses şey oluyor ama sesi net aldık abi, duyduğunuz sesi. Turboyu taktık. Turbo sistemi var beyler. Ee, şu B M W sinyaller fena oluşmuş. Turbo sistemimiz var.
Egzoz da var kanka. Egzoz da aç istersen.
Nasıl açacağız onu? Ne yazmam gerekiyor?
Slash egzoz.
Yazdım. Ee, patlama özelliği takılmıştır. Evet abi onu da taktık. Böylece beyler hani yarış rolleri falan yapabilirsiniz ve on numara gaza getirici bir şey. Patlıyor bildiğin.
Yani aynen. Aç arkadan güzel bir şarkı takıl.
Evet, ee, şöyle söyleyeyim beyler, ee, çakar sistemi varmış Fatih. Bir de onu
Aynen. E, slash P L bir e, P L boşluk bırakacaksın bir.
B bir.
Bir de onun P L ikisi de var. Aha.
Tamam, polis çakarı açıldı yazdı şu an. Aa bayağı iyiymiş bu arada. Bayağı iyiymiş. Ben şu saati
Bir de P L ikisi daha hızlı onun. Biraz daha hızlı mesela.
bir de P L ikiyi deneyelim arkadaşlar. Onu da göstermiş oluruz.
Aha. Önce önce kapatacak, bir daha yaz P L iki.
Evet yazdım şu an. Bayağı güzel bu arada ya. Bayağı güzel beyler. Ee, çakar sistemini de gösterdik.
Bak şimdi.
Onun dışında ee, şunu da söyleyeyim.
Gördün?
Sunucu beyler hani dediğim gibi hem free roam hem de roleplay amaçlı yapıldığı için sunucuda her yerde sıkamıyorsunuz abi. Doğru mu Fatih?
Doğrudur. Turf ve e, drop dışı sıkmayı yasakladık. E, onun dışında e, çünkü harita içinde güzel roleplay dönsün amacıyla e, turf ve drop dışı V S'leri yasakladık biz. Yani e, kurala da uymayanları cezasını çekiyorlar.
Yani beyler dediğim gibi boş bir sunucu değil. Ee, sadece free roam bir sunucu değil. Bir hedefi olan bir sunucu. Roleplay'de dönsün. Ee, cidden bu güzel bir şey. Çünkü hani biz de free roam sunucu açtığımızda bizim de amacımız hem free roam hem roleplay olsun. Umut pardon kanka. Evet Fatih, sendeyiz şu an. Çekilişi unutmayın arkadaşlar bu arada.
Tamam.
Şimdi e, P L çakar sistemi, tuning korna teker sistemini denediniz mi? Denemediniz sanırım.
Denemedik.
Tuning sistemden başlıyorsun istersen. Bir tuning'e geç.
Tamam geçelim. Nasıl yapacağız onu şimdi?
Şimdi burada anten, bayrak, polis sireni gibi bazı bir objeler var.
Evet.
Birinin üstüne tıklıyorsun. Şurada koy kaldır var. Ee, koy kaldıra bastığın zaman aynen koyuyor.
Oo.
Tekrar basarsan kaldırıyor objeyi.
Ve bunu beyler biz hareket ettirebiliyoruz.
Diğer, evet, ön tuşları da hareket ettirebiliyorsun burada parça yerleri.
Bak burada istediğiniz gibi abi siz yani siz tasarlıyorsunuz. İster şunu koy, ister...
Aynen, polis aracı da yaparsın, her şeyi koyarsın.
Aynen yani cidden bu güzel olmuş. Mesela ben şu an abi B M W'ye çakar taktım yukarı, görüyor musun? Mesela bu şu an yukarıda ya arkadaşlar, bunu indirebiliyorsun yani bunu ayarlayabiliyorsunuz abi. Oturup oturma.
Bunu ön tarafa da alırsın, arkaya da alırsın. İstediğin yere koyabiliyorsun.
Aynen, bunu her yere koyabilirsin abi. Onun dışında bunu da göstermiş olduk. Zaten burada açıklayıcı bir e, yazı yazmış arkadaşlar. Yardımcı olmam amaçlı. F iki, F üç, F dört panelleri şöyle göstereyim. Işınlanma paneli var. Direkt tık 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 ışınlanıyorsunuz. F beş, F altı.
Mesela F üçü pan-, F üç panelimizi de söyleyeyim. Araç kaydetme sistemi. Ya burada maksimum beş araç kaydedebiliyorsunuz. beş aracı da isterseniz aynı anda da çıkarabiliyorsunuz kendinize.
Anladım.
Bu Aha.
Şu an sesim geliyor mu size?
Evet.
Geliyor.
Ha geliyor, tamam. Bu arada chatte gördüm şu an T C T almak için de otuz beş saat oynamanız gerekiyor. Doğru mu Fatih?
Doğrudur. Bir de T C T'mizin bir özelliği daha var. Şimdi normalde T C T yapıldığı zaman isteyen silebiliyordu T C T'si olan. Ama bizim sistemdekinde kendi yaptığın T C T'yi kendin silebilirsin sadece. Başka oyuncu gelip senin T C T'ni silemez. Ee, bir husus daha var. Yetkililer tüm T C T'leri silebilir ama onun da bir kuralı var. Ee, T C T kurallarında yazıyor zaten. Öğrenebilirsiniz.
Anladım. Şimdi beyler e, korna sistemine geçeceğim. Arabadan indim yanlışlıkla. Dediğim gibi e, bana bazen soruyorsunuz ki abi sunucu önerir misin? E, Free Roam'da. Şöyle söyleyeyim beyler. Önerdiğim sunucu bu. Bu çocuk, bu arkadaş kim?
Kim o?
Umut sıkma kanka.
<chuckles> Kan arabasını getirdi.
Sıkma dur, şuna araba oluşturayım. Beyler şimdi e, teker sistemi falan var. Onları bir gösterelim. Şöyle bir Merso çekelim altımıza. Teker sistemi. Teker sisteminde abi şu radyolar beni aldı ya. Heh, kapalı. Şimdi teker sistemini de şöyle göstereyim arkadaşlar. Ee, geldik hop. Jant kalınlığı, bunu ayarlayabiliyorsunuz ama galiba şu an bu araçta olmuyor.
Şu an şöyle, e, heh, jantını değiştirirsen olur. Kendi orijinal jantında olmaz.
Aa evet. Abi çok iyi bu arada beyler. Kendi jantında olmuyor. Ama diğer jantları seçersiniz. Bak her türlü oynama yapabiliyorsunuz abi. Ben şu an sallamasyon direkt böyle yapıyorum. Her türlü e, araçla oynayabilirsiniz. Size bırakıyorlar özgürlüğü. E, daha deminki konuya geleceğim. Bana soruyorlar daha Free Roam'da bir sunucu öner. Beyler bu benim kesinlikle önerdiğim bir sunucu. Zaten bir tane video çektik. Ve cidden izlenmesi, like'ı falan Çok iyi, siz de beğendiniz. İllegal yarış vardı ya Umut arabasına.
Hı hı.
O video.
Hı hı.
Chat'i de gizleyeyim bu arada. Beyler kusura bakmayın, chat büyük biraz. Aslında bir yandan iyi bir yandan kötü ya. Daha rahat okuyorsun. Umut açma kanka şu radyoyu. <laughs>
Ben açmadım kanka. Birinci kendisi de açtı. Dur hemen ayarlayalım.
Evet.
Ayarladım.
Evet Fatih, var mı? Ee, dinliyoruz şu an. Sistemler devam ederse.
Şu an korna, teker gösterdik zaten. Air süspansiyon da var. Girdiysen hemen aşağısında.
Neyin aşağısında?
Hemen bu tuning ve teker sisteminin bir aşağısında da air süspansiyon var.
Evet, evet. Tıkladım.
Aracı önünü basabilirsin, arkasını basabilirsin, yan ya da tamamıyla da basabilirsin.
Aa evet, bak şu an arkaya bastım.
Ee,
Önünü bastım şu an. Yana bastım. Abi çok iyi bu arada. Araba oynuyor yani. Net belli oluyor zaten. Bak basıyorum sağa yatıyor beyler. Basıyorum sola yatıyor. Bak arkaya yattı şu an. Onu e, oyunda oynarken hissedersiniz zaten. Onun dışında dediğim gibi çekiliş unutmayın abi. yetmiş seksen liralık neredeyse çekiliş var. E, şöyle gazlayalım biraz. Çekiliş de güzel abi. Spotify adamlar yetki çekilişi yapıyor. Yapmanız gereken Hazar Gaming'in Discord'una gitmek. Bizim Discord'a gelmek. Bu kadar abi. Başka bir şey değil. E, açıklama kısmında bütün bilgiler mevcut. F P S sorunu yok. Şu an sağ üstte benim F P S'im e, otuz gözükebilir ama F P S problemi yok. Çünkü ben video çektiğim için o şu an öyle. E, F P S problemi yok. Zaten siz oyuna girdiğinizde göreceksiniz. E, kar modunu açıp kapatabiliyorsunuz. Onun dışında e, yetkili arkadaşlara ulaşmak istiyorsanız dediğim gibi Discord'a giderek Fatih'e de ulaşabilirsiniz. O da s-
Discord adresimizden ulaşabilirler zaten her türlü.
evet evet Discord'larına giderek yardım alabilirsiniz abi. Size yardımcı olurlar. Ee, başka Fatih demek istediğin?
Ee, başka araç kontrolümüz var. Ee, orada kaput açma, kapıları açma, far kapat aç gibi.
Ee,
Bilindik bir araç kontrol sistemi aslında.
anladım. Ben şöyle biraz daha araçları göstereyim. Videonun başında gösterdim çünkü araçlar önemli. Ee, şöyle motorları göstereyim. Nissan G T R'ı göstereyim.
Motorlar çok iyi.
Evet, motorları gösterdim. Renault da iyi mesela. Renault da güzel yapmışlar. Mesela Volvo var abi. Aa Umut, bir dorse alsana kanka, bir dorse al.
Hı. Alayım. Nerede?
F, F birde dorse var. Şu radyoyu kapattım abi, inşallah telif yemeyiz.
Hmm.
Bir dorse al.
Nerede lan Dorse?
Dur, rad-
Kanka F birde en yukarıda yani. Meslek araçları.
En yukarıda. Meslek araçları.
ben şu,
Volvo t-
Dorse aldım.
şu radyoyu kapattım size.
He, bakalım alabilecek miyim abi?
Tırı al alırsın.
Eğer alıyorsam çok iyi sistem bu arada Umut. Aa!
Aldı.
Abi! Yok mu lan bir konvoyumuz?
Yok mu peki? Ha.
Abi
Bundan birkaç gün önce yapıyorlardı. <laughs> Gelseydin katılırdın.
abi çok iyi.
Biz bu arada zamanla firmada çok konvoy yaptık. on beş yirmi kişilik falan.
Abi bu arada evet.
Mesela şöyle. E, tırı alıyorsun, alıyorsun e, oyuncu alıyor. F üç sisteme kaydediyor tırı. Hani F birden bir araç fazla çıkaramıyorsunuz ya, birden fazla.
Evet.
Hı?
F üçten aracını çıkarıyor. F birden de dorseyi indiriyor. Öyle alıp gidebiliyor. O yüzden F bir sistemine
Abi çok iyi bu arada.
Güzelmiş valla.
ekledim.
Umut şöyle söyleyeyim.
Ha.
Roleplay sunucu tırı sürsene bir. Ee, zaten on altı dakika oldu şu anda. Tırı sür. Ee, beyler fazla uzun tutmak istemiyorum. Tanıtım videoları uzun olunca sıkıcı olur. Ee, şöyle söyleyeyim. Umut roleplay'de tır sürüyoruz ya. Bu daha gerçekçi.
Evet.
Yani tır sürdüğünü hissediyorsun bunda. Biraz devam et, anlarsın zaten. Beyler yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Fatih teşekkür ediyoruz sana.
Ben teşekkür ederim. Emeğinize, elinize sağlık video için.
Ee, beyler e, bu sunucuya bir tane tır konvoyu patlar abi. Ben bu tırı gördüm bırakmam. O- o Yani güzel bir video olur. Çünkü gerçekten alıyorsunuz abi, yükü takıyorsunuz. Bunu da göstermiş olduk. Güzel oldu. Sunucuya açıklama kısmından her bilgiye ulaşabilirsiniz. Abone olmayı, ka- videoya da like atmayı unutmayın. İlerideki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.